annem hastalandı ve öldü diyorlar ama bir şeyler bir şeyler oldu. Ben yani kelime olarak biliyorum öldü yok ama hep içimde işte misafirliğe gitti bir gün sonra gelecek iki gün sonra gelecek diye bakıyorum. Üç gün geçti gelmedi, dört gün geçti gelmedi, beş gün geçti gelmedi ve bir gün dedim ki annemi bir daha göremeyeceğim. Annemi bir daha göremeyeceğim. O zaman ölüm. Ölüm o zaman farkına vardım. Bir daha göremeyeceğim. Ve kaçtım mezarın başına gittim. Ve orada toprağın altında annem ve böyle kara kaldım. Annemi bir daha göremeyeceğim, annem öldü. Eve geldim, babama bakıyorum. Diyorum, Allah'ım inşallah babam ölmez. Ölüm öğrendim artık. Demek ki ölenebiliyor. Ve o gün bir şey yapmıştım. Niye böyle yapmışsın? Bana oğlum dedi, böyle bağırdı. Ben kara kaldım. Ve enteresan bir şekilde, çocuk aklımda şuna karar vermişim. Annen yok, kimsen yok. Ve böyle bir karar verdiğimi yıllar sonra anladım. Annen yok, kimse yok. O zaman kimsen yoksa senin bir şey istemeye hakkın yok. Sadece başkalarını memnun etmeye çalışırsın. Annen yok, kimse yok.